Saçma sapan böyle.
Herkese merhabalar. Sesim kısık olabilir mi özür dilerim. Bugün tekrar klonlarımla birlikteyim.
Belli bir
Ve bugün sizlerle ışık evimizle karşılıyorum.
Saniye.
Eh, merhaba. Merhaba. Evet, elimizde mumlar var. Arkadaşlar şöyle pembiş mumlar, ne bilmediğimiz rengin mumları var. Şu evimizle aynı. Bakın yanı yandırdığımızda ne oluyor? Işık saçıyor. Şimdi biz de ışığın ne olduğunu öğrenmek için evimizde birkaç oyun hazırladık. Şimdi ilk önce buradaki oyundan başlayalım. Bakın. Şunları da açmalıyız. Işık kaynakları sonsuz değil. Şimdi biz ışık kaynaklarını korumalıyız. Bu odanın içinde bir sürü ışık yanıyor. Şimdi bakalım. Bir dakika bekleyin. Işık kapanacak mı? Gördünüz mü? Şimdi bize mumlar sönecek.
Şimdi şöyle
Gördünüz mü? Işık kaynakları sonsuzca değildir. O yüzden kıymetini bilmemiz gerekir. Şimdi bu mumları buralara bırakalım.
Ankara. Ee, Ankara'nın veri oldukça anda e, bütün Türkiye'yi takip ediyor. Veri ekranı. Bunun altını çizelim. Bir de
Geçelim diğer oyunumuza.
doksan dört
Burası da bir oda gördüğünüz gibi sizin için hazırladığımız oda. Şöyle herkes yerlerine geçmeli. Neyse açılmıyor.
beş buçuktan
Buralara da ışıklar koyduk.
e, şeyde Ankara'da bir
Şöyle hepimizin masasında, yani masa altında aynı ışıklar var. Şimdi onları size gösterelim. Birincisi şu ve şu mantar. Zaten sadece bunlar var.
birazcık daha
Evet arkadaşlar. Bunlardan üç tane koyduk çünkü bazen elektriği kesilecek.
şimdi şeyin yaklaşık bir yarım saat içerisinde e, sonuçlanması bekleniyor. Her iki ajansın e, yani yarım saat içerisinde
Bakın. Bakın. Aynı derecede ışık yanıyor arkadaşlar.
biz C H P'lerde e, veri akışı
Kesiliyor biliyorum arkadaşlar yani. Değişik yerlerinden birisi bunlar.
veri akışı bekliyoruz. E, e, Ankara Haber Ajansı'nda
Şöyle bunları da bırakıp buradaki. Burada da gördüğünüz ışıklar var. Evet. Bir sürü ışık var. Bu ışıklar da bakın.
biliyorsunuz yaklaşık
Bu oda şimdi full aydınlık oldu. Birazdan kesilecek.
yirmi beşi şu anda veriler görünüyor. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'nun baktığımızda burada bulunuyor.
Evet, gördüğünüz gibi hiçbir kaynak sınırsız değildir.
E, oradaki seçimlerin de onayı gerekiyor.
Kredi kartı bırakıp
Burada da bir oyunumuz var arkadaşlar. Oyunumuzda bu puf pufların altında hangisinde e, bir elektronik eşya var? Orada tabii ki ışık görürüz. Herkes gözlüklerini çıkaracak şimdi. Ben de gözlüğümü çıkarayım.
E, şey
Bakalım hangisinde var. Bunları kullanacağız ama bunlar sadece iki tane olduğu için diyeceksiniz ki burada bunları ışığı yakacağız. Sağ açıkta kalan arkadaşımız da aramaya başlayacak.
Yani böyle bir olabilir mi?
Buldum, buldum. Evet. Nasıl bulabildin? Bunları zor yere sakladık. Ee, pardon. Arkadaşlar ee, şimdi bakalım. Yan odaya gidin yazıyor. Şimdi o zaman yan odaya gidelim. Şunu, şunu kapatmamız lazım. Tamam. Ama bunu da mı götüreceksin? İşte anlamadım. Evet arkadaşlar, yan odadayız. Oo, dans partisi. Elinize birer mum alın. Bakalım ne yapacak.
Hemen düzeltelim. yüzde doksan iki Anka'nın verilerine göre
Dikkat, dikkat. Kutlarız. Buraya kadar gelip öğrettiğiniz için. Şimdi ışıklar elleri alıp saçılsın. Ama çok az olmalı. Çünkü ışık kaynakları sonsuz değildir.
Kılıçdaroğlu sonunda ANKA'nın verilerine göre.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık ışık kaynaklarının sonsuz olduğunu, sonsuz olmadığını öğrenmiş olduk. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar bununla ilgili yorumlara açık. Yorumlarda ışıklarının Toca Boca'da ışıklar şuradaki tuşta oluyor, siz de bilirsiniz. Daha fazla video teknikleri yazabilirsiniz. Mesela bugün fen yaptık. Matematik yapın, hayat bilgisi yapın. Konuları da yorumlara yazın ki biz de sizin hangi konuda ama hangi şey yapmak istediğinizi anlayalım. Tamam, görüşürüz. Bu arada eğlenceli olur.